Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. İlk Müslüman Türk Devletleri kültür medeniyetten devam edeceğiz. Büyük Selçuklu'dan başlayalım. Ordu'dan arkadaşlar. Şimdi İkta sistemi. İkta sistemini daha önce gördük arkadaşlar. İkta neyi vardı? Askerleri. İkta askerleri değil mi? Bir toprak parçasını vergisini almakla mükellef ve asker yetiştirmekle, savaş zamanı ne yapmakla mükellef arkadaşlar? Orduya katılmakla. İkincisi arkadaşlar Türk ordusunda, Büyük Selçuklu ordusunda gulam sistemi. Şimdi gulam nedir? Gulam arkadaşlar köle demek. Şimdi bu köleler, savaş esirleri genelde Türklerden seçiliyor ve bunlar Gulamhane adı verilen, Gulamhane adı verilen yerde arkadaşlar eğitim görüyor. Bunların bir kısmı hassa askeri olarak ne yapacak arkadaşlar? İstihdam edilecek. Has dediğimizde ne anlıyorduk? Hükümdar. Diğeri de arkadaşlar Gulamanı saray, yani saray görevlileri olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Peki bu Osmanlı'da hangi sistemle bağdaştırılabilir? Pençik sistemiyle. Bakın aslı pençik sistemi. Şimdi devşirme sistemi var ama devşirme sisteminde e, Osmanlılar gidiyorlar bir bölgeden bir grup çocuğu alıp onu devşirip getirip eğitim gösteriyorlar. E, gulam, gulam sisteminde ise savaş esirleri var. Pençik sistemi tımar sisteminin kökenindeki sistem. Yani bu neye dayalı? İslam savaş hukukunda biz ne gördük? Beşte bir. Ganimet beşte birdir arkadaşlar. Beşte biri devlete verilir. Beşte dördü gazilere verilir. Dolayısıyla gulam sistemi de böyle. Atıyorum yüz savaş esiri alındı. Bunun beşte biri hükümdara yani devlete ait. Beşte dördü savaşa katılanlara ait. Dolayısıyla aslında pençik sistemiyle bağdaştırılır ama biz bunu genel olarak kapıkulu ocaklarıyla bağdaştıracağız. Evet, gulam sisteminde yetişen askerler var dedik. Savaş esiri bunlar. İşte hükümdarın has orduya, özel ordusuna katılacaklar. Bir kısmı da Gulamhanı sarayda e, ne yapacak? Sarayda istihdam edilecekler. Gulamhanede yetişen bu savaş esirleri. Başka kim var arkadaşlar? Bağlı devletler. Bunların diğer adı ne? Vassal. Vassal arkadaşlar. Vassal demek bağımlı demek. Bağımlı devletler. Yani Selçuklu'ya bağlı devletlerden gelen askeri birlikler. Atıyorum Selçuklu Harzemşahlar Devleti'ni ele geçirdi. Atıyorum Harzem ordusu ne yapıyor? Selçuklu ordusuna desteğe geliyor. Veya vergiye bağladığı gayrimüslim ordusu.
Evet, bir diğer askeri teşkilattaki gücümüz Türkmen boyları, Oğuz Türkleri. Oğuz Türkleri hükümdara bağlılar ve hükümdar istediği zaman Oğuz boyları askerlerini göndermek zorunda. İşte arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nde ordu yapısı bu dört ayak üzerine oturuyor. Bir, ikta askerleri yani toprağa bağlı askerler. İki, gulam askerleri, savaş esirleri. Üç, bağlı yani vassal devletlerden gelen takviyeler. Dört, Türkmen boyları arkadaşlar. Şimdi notumuz var, diyor ki Selçuklu'daki Hassa ordusu Osmanlı'daki Kapıkulu ocaklarına benzer. Aslında orijinali Pençik sistemi. Bakın dikkat edin, bu kişiler İslam hukukuna göre beşte bir alınır ve gulamhanede yetişir. İlk defa Karahanlılar'da biz gulam sistemini görüyoruz. Beşte bir, bakın ne oldu? Bedir Savaşı'ndaki İslam hukuku Türk İslam devletlerinde ne yaptı arkadaşlar? Kendisini gösterdi. İşte İslam tarihini de bu noktada bilmek lazım. Bunu biz Osmanlı'da Pençik sistemi olarak göreceğiz. Ancak bu savaş esirleri e, ilk Müslüman Türk devletlerinde olduğu gibi Türklerden alınan savaş esirleri değil. Yani iki Türk devletinin çarpışmasında ele geçen Türk askerler değil. Bunlar arkadaşlar yabancı, yani Avrupalı Hristiyan askerler. Tabi bunlar Pençik sisteminde verimli olmayacak. Çünkü bunlar İslamiyet'i gönülden kabul etmeyecekler ve en ufak bir e, yolunu bulduklarında arkadaşlar hemen kaçacaklar. Dolayısıyla Osmanlılar bunu devşirme sistemine çevirecekler ve Kapıkulu ocakları bu şekilde meydana çıkıyor. Ama genelde Kapıkulu ocakları tek çatı altında sorulduğu için bu şekilde yazdık. Şimdi eğitime bakalım. Karahanlılar Semerkant Medresesi ilk medrese. Tarihte arkadaşlar ilkler önemli. İlk medreseyi, Türk İslam Medresesi'ni Karahanlılar nerede kuruyorlar? Semerkant'ta kuruyorlar. Günümüz Özbekistan sınırları içerisinde ve bu Türk İslam tarihinin ilk medresesi. Evet, Danışmentliler Anadolu Türk devletlerinden birisi. Bakın Yağıbasan Medresesi zaman zaman sınavlarda çıkıyor. Bu Anadolu'daki ilk medrese arkadaşlar. Bakın Türk İslam tarihindeki ilk medrese Semerkant, Anadolu'daki ilk medrese Yağıbasan Medresesi. Evet, Büyük Selçuklu'ya bakalım. Nişabur, Büyük Selçuklu'nun ilk medresesi, Nişabur Medresesi. Evet, bu Büyük Selçuklu'nun medresesi dedik. Ve arkadaşlar bakın çok önemli. Nizamiye en önemli medrese. Neden? Çünkü bu dönemde <clears throat> özellikle Haşhaşilerin etkisi ve Şii propagandasının çoğalmasıyla İslam dünyasında Şiiliğe bir rağbet, Şiiliğe bir akış söz konusu. Selçuklular diyorlar ki, ama Şiiler bakın e, Sünnilerden daha önce medrese açıyor ve propaganda yapmaya başlıyor. Ve ünlü vezir Nizamül Mülk diyor ki bunu durdurmamız lazım. Nasıl? Eğitim sistemiyle ve iyi bir eğitim sistemiyle bunu çözmemiz gerekir. Ve Nizamiye medreseleri kuruluyor arkadaşlar. Neye karşı? Şiiliğe veya buna batınilik de diyebiliriz. Yani Şiilikle batınilik aynı şeyler değil. Batınilik hareketi ve Şiilik mezhebinin yayılmasına karşı Sultan Alparslan ve meşhur vezir Nizamül Mülk, değil mi? Siyasetname diye çok önemli bir eseri var. Tarafından açılıyor arkadaşlar. En ünlüsü Bağdat Medresesi'dir. Önemli bilim adamları yetiştirdi. Bakın aynı zamanda bur- burada bir kişi daha var Nizamiye medreselerinde. Gazali. Gazali Nizamiye medreselerinin kuruluşunda önemli bir katkıya sahip ve Gazali en önemli müderrislerden birisi. Yani günümüz arkadaşlar profesörüne denk. Yani biz medreseyi biraz sonra verilen dersleri de göreceğiz. Hep işte medrese sadece din eğitimi verir. Medrese sadece dini bilgiler içerir. Bu son dönem medreseler bozulmuş hali arkadaşlar. Aslında medreseler Orta Çağ Türk İslam tarihinde üniversitelere denktir ve çok önemli dersler işlenmiştir. Evet, ne diyor? Nizamiye medreselerinde hocalara müderris, bakın ismi faili gördük değil mi? Medrese mü eki geldi, müderrise dönüştü denir ve verilen diplomaya icazetname adı veriliyor arkadaşlar. İcazet almak, izin almak. Yani buradan mezun olan bir kişi icazetname ile diplomayla o işi yapma salahiyetine kavuşmuş olacak. İcazetname, icazet verme, izin verme anlamında. Evet, bakalım. Arkadaşlar medreselerde işlenilen dersler iki kategoriye ayrılıyor. Bir tarafta akli bilimler, yani akıl çalıştıran bilimler, diğer tarafta nakli bilimler. Yani bir sünneti ancak nakledebilirsiniz. Yani Peygamber Efendimizin davranışlarını ancak karşı tarafa nakledebilirsiniz. Bunda mantık, işte araştırayım deri, böyle bir şey yok. Bu nakledilmesi gereken bir bilimdir. Evet, cebir, matematik arkadaşlar, dikkat edin. Riyaziye yine matematik, ancak bu ileri düzey matematik arkadaşlar. Bakın hesap, muhasebe, hendese, geometri, bakın biz ileride göreceğiz. Hendese Osmanlı'da açılacak değil mi? Karam mühendishanesi, hendesehanesi. Evet. Müsellesat, trigonometri. Evet, ismi değişik geliyor müsellesat da arkadaşlar. Trigonometri de yani çok normal bizim hayatta kullandığımız bir kavram değil. Bunun müsellesat olarak kullanılıyor Osman şeyde e, medreselerde. Simya arkadaşlar kimya bilimiyle özdeşleşmiş. Heyet, astronomi, Nücum, astroloji. Şimdi astronomi bilimine zaten Türkler arkadaşlar bayağı bir meraklılar değil mi? Gök tanrı inancı, on iki hayvanı Türk takvimi. Astroloji arkadaşlar, nücum da var. Mesela yıldızlara bakarak bir takım gelecekten, gaybten haber alma. Bu da bir aslında nedir? İlimdir arkadaşlar. Hatta buna çok e, kafayı takan padişahlar göreceğiz ileride Osmanlı tarihinde. Yani e, yıldız haritası çıkarılıyor, farklı bir ilim dalı ve e, müneccim deniyor onlarda da. Bakın nücum, astroloji, bununla uğraşana müneccim. Yani bunu yapan fail anlamında. Mesela müneccimlere çok önem veren padişahlar var, sarayda kadınlar var, bunlarla yatıp kalkanlar var. Evet, mantık arkadaşlar verilen bir önemli e, ders. Felsefe arkadaşlar bakın, felsefe, medreselerde felsefe dersi veriliyor. Bugün tabi bazı e, muhafazakar e, çevreler felsefeye uzak duruyorlar ama felsefe e, Türk İslam tarihinde olan Müslüman felsefecilerin olduğunu biliyoruz ki bundan sonraki dersimizde biz bu medreselerin yetiştirdiği ve dünya tarihine, dünya medeniyetine katkıda bulunmuş neyleri göreceğiz arkadaşlar? Bilim insanlarını göreceğiz. Evet, bunlar ne dedik arkadaşlar? Akli bilimler. Yani bir nevi pozitif bilimler. Şimdi bir de nakli bilimlere bakalım. Hadis nedir arkadaşlar? Peygamber Efendimizin sözleri. Sünnet davranışlarıdır. Peygamber Efendimizin davranışları sünnet olarak kabul ediliyor. Evet, siyer Peygamber Efendimizin hayatı. Megazi, bakın gaziden aklınıza gelsin. Gazi ne demek? Gazaya katılan, savaşan demek. O zaman Hazreti Muhammed'in savaşlarını ele alan e, bir dal. Evet, bunların arkadaşlar hepsi Hazreti Muhammed'le ilgili nakli bilimlerde geçen dersler. Fıkıh, İslam hukuku, kelam, iman esasları, kıraat, okumak, kıraat etmek, güzel okumak arkadaşlar. Hatta kıraat yarışmaları düzenleniyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmaları. Kıyas zaten mukayese etmek, karşılaştırmak demek. Tefsir, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin yorumlanması. İcma, mezhep hükümleri. Yani Sünni e, mezhebinin içerisinde de ne var arkadaşlar? Farklı mezhepler var. Hanefisi var, Şafisi var, Malikisi var. Bunlar bu hükümler. Yani abdestin bozulması örnek veriyorum. İşte Hanefilerde şu şu şartlara bağlıdır. Şafilerde o şartların yanına şu şart da eklenmiştir. Hepsini öğretiyorlar. Bütün e, ne diyelim kabul görmüş mezheplerdeki hükümler icma derslerinde ne yapılıyor arkadaşlar? Öğrenciler öğretiliyor. Evet, dikkat! Hadisle uğraşana muhaddis, fıkıh ile uğraşana fakih, Tefsir ile uğraşana müfessir denir. Yine gördüğünüz gibi bir tek e, fakih burada fıkıh fakihe dönüşüyor. Hadis muhaddis, tefsir müfessir olarak ne yaptı? İsmi faille kendisini arkadaşlar ortaya çıkarıyor. Şimdi mimariye bakalım. Dini mimari, sivil mimari ve askeri mimari olmak üzere üç bölümde görüyoruz. Dini mimarileri zaten arkadaşlar tahmin edebiliyoruz. Medreseler değil mi? Dini mimari. Kümbet, türbe. Bunları bir önceki dersimizde gördük. Neydi türbe? Din büyüklerinin yattığı yerdi. Tekke, zaviye ve cami arkadaşlar dini mimariye girer. Bakın cami, günümüzdeki camilerdeki e, mimarinin hepsi İslam'da yok ki. Yani Peygamber Efendimiz veya dört halife döneminde yok ki. E, mesela kubbe teknolojisini başka bir yerden öğrendik. Minare mesela, minare mevzusunu Türkler ortaya çıkartıyorlar. Neden? Minare aynı zamanda savaşta düşmanı kuşatma yapılan yerdeki caminin minaresinden ne yapılıyor arkadaşlar? O kuşatmada gelen düşman gözetleniyor. Sivil mimariye bakalım. Evler. Bakın İslam'ı seçtik, yerleşik hayata girdik. Ev karşımıza çıkıyor çadırlar yerine. Evet, saraylar, kervansaraylar, yani kervanlara arkadaşlar e, konaklaması için yapılmış dinlenme tesisidir kervansaraylar ve kendine has mimariye sahiptir. Evet, sebil yani su, han, hamam ve ribat. Yine ribatı ve kervansaraya bir daha değineceğiz arkadaşlar. Yine ribatlar da yol güvenliği sağlamak için yapılan kuruluşlar. Evet, askeri bina, e, mimariye bakalım. Burç. Nedir burç arkadaşlar? Şurayı arkadaşlar ne olarak görelim? Kalenin suru. Burç arkadaşlar şudur. Gözetleme kulesi gibi. Buna burç deniyor. Garnizon yani askeri kışla. Nizamiye, kışlanın girişi. Yani bunu gar- garnizon olarak kabul edin. Nizamiye de bir mimaridir. Askeri nizamiyelere bakın. Askeriye burada, nizamiye yüz metre, iki yüz metre aşağıda ve farklı bir yapı tarzıyla yapılıyor. Evet, kale surları, kışlalar ve kaleler arkadaşlar yine askeri mimarimizde. Bunlar kendine hastır arkadaşlar. Yani Batı'nın bir burç yapımıyla, garnizon yapımıyla veya işte e, saray yapımıyla Türk veya Türk İslam medeniyetindeki farklılıklar ortaya çıkar. Mesela İstanbul'a gidin, Topkapı Sarayı tamamen bir doğulu saraydır. İçine girin, şark köşelerini görürsünüz ve bir nevi arkadaşlar kışla gibidir Topkapı Sarayı. İnin arkadaşlar hemen aşağı Dolmabahçe Sarayı'na gidin. Batılı bir saraydır. Batılı mimari, mimarlar yapmıştır. Daha böyle batıvari bir e, sarayla karşılaşırsınız. İşte daireler vardır. Dairelerin içerisinde kullanan kişilere ait odalar vardır. Kütüphaneler vardır. Masalara rastlarsınız mesela. Batı usulü. Halbuki Topkapı Sarayı'nda yerde yemek yenir.
Evet, not diyor, Selçuklularda çift minare geleneği vardır. Mesela gidin arkadaşlar Sivas'ın merkezine, çifte minare var değil mi? Selçuklu eserlerini daha çok Anadolu'da, özellikle Türkiye Selçuklu, Büyük Selçuklu değil de Anadolu'da karşılaşırsınız. İşte Malatya, Konya, Sivas, bu bölgelere gidin, her yer arkadaşlar Selçuklu kokar. Karahanlılara ait eserlere bakalım. Arap Ata Türbesi, Ayşe Bibi Türbesi, Talha Baba Camii, Hazara Camii arkadaşlar. Bunlar Karahanlılardan günümüze kalan eserler. Tabi günümüze kalmayan da birçok eser var. Gazneli eserleri, Leşkeri Bazar Camii, Zafer Kuleleri, Zibat Mahi ve üçüncü Mesut Minaresi arkadaşlar Gazneli Devleti'nden günümüze kalan eserler. Büyük Selçuklu'ya bakalım. Bakın Büyük Selçuklu nerede kuruldu arkadaşlar? İran'da kuruldu. İran merkezli kurulan bir devlet ve Anadolu'da Büyük Selçuklu'ya dair eser bulmanız çok zor. Sadece Diyarbakır Ulu Camii var. Onda da arkadaşlar ekleme ve onarım yapmışlar. Asıl Anadolu'daki Selçuklu eserleri Türkiye Selçuklulardan kalan eserdir. Peki Büyük Selçuklu'da onun eserleri nerede? Rey, İsfahan, Nişabur, Tahran'daki eserler vardır. Bak dikkat et, Tahran, İran'ın başkenti, Rey, İsfahan, Nişabur, İran şehirleri bunlar. Evet, gelelim sanat. Hat sanatı arkadaşlar. Önemli hattatlarımız var. Osmanlı'da da göreceğiz hat sanatını. Önemli hattat padişahlar var. Arapçayı güzel yazma sanatıdır. Uğraşana hattat adı verilir. İlk Türk hattatı Amasyalı Yakut'tur diyor. Minyatüre bakalım. Kim buldu minyatürü? YouTube'cular. Uygur arkadaşlar. Değil mi? İlk defa Uygurlar'da gördük biz minyatür geleneğini. Perspektife uyulmaz. Statüye göre boyutlandırılır. Yani bir hükümdarla oradaki vezirin boyu aynı olmaz. Bu işi yapana nakkaş denir. Biz minyatürde daha çok arkadaşlar ilerlemişiz. Neden? Çünkü İslam hukukunda ya da İslami anlayışta suret çizmek, Allah'ın yarattığı bir insan, çünkü insan eşrefi mahlukat. Dolayısıyla insan sureti çiz, çizmek hoş karşılanmamış. Mesela heykel sanatı, resim sanatı, özellikle tasvir, insan tasviri İslami devletlerde, Türk İslam devletlerinde daha arkadaşlar azdır. Yani çok örneği yoktur. Ama minyatür hepsi birbirine benzer. Sadece statüye göre, yani bir asker daha küçük gösterilir, vezir daha büyük gösterilir, hükümdar en büyüğü gösterilir. Bu şekilde bir anlayış söz konusu. Evet, tezhip, altınlamak, yaldızlamak demektir tezhip. Kitap süsleme sanatıdır arkadaşlar. Mesela açın Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'i kapattığınızda sarı görürsünüz değil mi sayfaları? Birçok Kur'an-ı Kerim öyledir. Onlar işte o yaldızlamak ve ayetlerin olduğu çerçevenin dışını süslemektir tezhip sanatı. Kur'an-ı Kerim'de kullanılan bir sanat dalıdır. Uğraşana müzehhip denir. Tezhip yapan kişiye müzehhip denir.
Telkari gümüş işleme sanatıdır arkadaşlar. Gümüşü işleme sanatı. Malakari duvar süsleme sanatıdır. Duvar süsleme sanatı. Yine bu da bakın malakari. Bu da Uygurlarda karşımıza çıkmıştı değil mi? Onlarda fresk deniyordu. Vitray cam süsleme sanatıdır. Camı süsleme sanatı. Ebru, evet, hayatımıza <laughs> Kurtlar Vadisi'nde Ömer Baba'nın soktuğu, her bölümde onun yaptığı Ebru'ları görmüştük bizim yaş grubu özellikle. Ee, Türkiye'ye neredeyse Ömer Baba tanıttı diyebiliriz Kurtlar Vadisi aracılığıyla. Ebru sanatı bulut bulutlandırmak anlamına gelir. Su ile yapılır. Böyle bir tepsi arkadaşlar. Su var içerisinde. Boyayı suya ne yaparsınız? Dökersiniz ya da şekillendirirsiniz su üzerinde. Kağıdı koyup çektiğinizde o boya arkadaşlar kağıda geçer. Suda işlediğiniz boya kağıda geçer. Aslında Ebru sanatı tezhip sanatıyla bağdaştırılmıştır. Yani tezhip sanatı tek tek elle işlendiği için biraz daha pahalıdır. Maddi olarak Ebru sanatı yine kitap süslemelerinde genellikle kullanılıyor. Aslen böyle çıkan bir sanat daha ucuzdur, daha yapımı kolay olduğu için, ancak zamanla kendi başına müstakil bir sanat olup işte duvarlara asılan bir e, resim şeklinde dönüşüyor. Asıl çıkışı tezhiple alakalıdır. Evet, diğerleri çadırcılık. Bakın biz yerleşik yaşama geçtik de hepimiz hep beraber geçmedik. Hala konar göçerler var. Hala günümüzde bile arkadaşlar gidin Antalya'ya, yörükleri görürsünüz. Konar göçer yaşıyor. Kilimcilik. E, hayvancılıkla uğraştık. Kilim dokuduk değil mi arkadaşlar? Mesela pazırık kilimi halısı var değil mi? En eski halı. Dokumacılık, oymacılık, ahşap oymacılığı. Kakmacılık. Kakmacılık şu arkadaşlar. Ahşaba sedefi işlemek. Mesela ben bazen görüyorum böyle hediyelik e, satan yerlerde, böyle biraz daha otantik tarihi malzemeler satan yerlerde işte sedef e, işlenmiş kılıç kabzaları veya kınlar. Hatta bir tane daha almıştım, öyle çok hoşuma gidiyor. Ve sedef de güzel arkadaşlar. Yani ahşaba sedefi işlemek, kakmak anlamında. Halıcılık, çinicilik, yine çinicilik ve ahşap işlemeciliği arkadaşlar Türklerde bol miktarda yapılan sanat dallarından bazıları dedik arkadaşlar. Yine kültür medeniyete şöyle bir yeniden göz atalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bir tekrar daha yapalım pekişmesi noktasında. Büyük Selçuklu Devleti'nde orduyla başladık. Orduda bir ikta askerleri vardı. İkta sisteminden bahsettik. Devlete ait toprağı vergisini toplayan askere ikta askeri denir, denir dedik. Gulamlar savaş esirleridir. Bunlardan askerliğe yetenekli olanlar hassa askeri olarak hükümdara ayrılır. Geri kalanı Gulamanı Saray'da eğitim görür ve saray görevlisi olur.
Bağlı devletler yani vassal devletler orduya katılırlar savaş zamanı. Türkmen boyları burada arkadaşlar destek verir ve ordu, Selçuklu ordusu bu şekilde yapılanır dedik. Selçuklu'daki Hassa ordusunu Osmanlılardaki neye benzettik? Kapıkulu ocaklarına benzettik. Bu kişiler İslam hukukuna göre beşte bir alınır dedik. Y K S dinleyen arkadaşım beşte bir Bedir Savaşı'nda unutma. Ve Gulamhane adı verilen yerde yetişir dedik değil mi arkadaşlar? İlk defa Karahanlı Devleti uyguladı dedik. Evet, eğitime baktık. Karahanlılar, Semerkant Medresesi önemine ilk medrese. Danışmentliler Yağbasan Medresesi önemli ne? Anadolu'nun ilk medresesi. Büyük Selçuklu Nişabur, Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi. Büyük Selçuklu'da Nizamiye medreseleri önemli dedik. Çünkü Nizamiye medreseleri sistemleşmiş bir tane değil. Medreseleri diyoruz bakın. Farklı farklı şehirlerde önemli medreseler açılıyor ve kuruluş amacı Şiilik, Batinilik, Haşhaşilik gibi e, Sünniler tarafından sapkın kabul edilen e, faaliyetleri, propagandaları durdurmak. Sultan Alparslan döneminde ünlü vezir Nizamülmülk tarafından kuruldu. En önemlisi Bağdat Medresesi ve en önemli müderrislerinden biri de Gazali'dir dedik. Yine Gazali, Nizamülmülk'ü vesaire bir sonraki derste göreceğiz. Bilimler, Nizamiye'de medrese hocalarına müderris. Bunun karşılığı günümüzde proftur arkadaşlar, profesördür. Verilen diplomaya icazetname dedik. Bugünkü zaten karşılığı diploma. Bilimler akli ve nakli olarak ayrılıyor dedik. Cebir matematik, riyaziye ileri düzey matematik, hesap muhasebe, hendese geometri, müsellesat trigonometri, simya kimya, heyet astronomi, nücum astroloji. Bunu yapana ne denir? Müneccim, müneccim diye şuraya yazalım. Müneccim başı var mesela Osmanlı saraylarında. Mantık ve felsefe görülen önemli dersler arasında. Hadis ile uğraşana muhaddis, fıkıh ile uğraşana fakih, tefsir ile uğraşana müfessir adı veriliyor arkadaşlar. Bu kavramları da unutmayalım. Dini mimarimize bakalım arkadaşlar. Medreseler, kümbetler, türbeler, tekkeler, zaviyeler, camiler dini mimariye örnektir. Sivil mimariye ise evler, saraylar, kervansaraylar, sebiller, han, hamam, ribatlar. Sivil mimariye arkadaşlar özgü. Askeri mimariye geldiğimizde kale burçları, garnizonlar, nizamiye, sur, kışla, kale gibi arkadaşlar yapılarda askeri mimari. Zaten bunları mantık yürüterek yaparsınız arkadaşlar. Yani en azından hani e, şuraya baktığınızda hangisinin dini, hangisinin sivil, hangisinin askeri olduğunu kendiniz de belirleyebilirsiniz. Nakli bilimleri unuttuk tekrarını. Hadis dedik Peygamber Efendimizin sözleri, sünnet dedik Peygamber Efendimizin davranışları, siyer dedik Peygamber Efendimizin hayatı, megazi Peygamber Efendimizin savaşları. Evet, fıkıh bilimi veriliyor, kelam bilimi veriliyor, fıkıh bilimi İslam İslam hukuku, kelam bilimi, imanın esasları, kıraat okumak demek ancak güzel okumak arkadaşlar. Güzel diye şuraya belirtelim. Kıyas, mukayese etme, karşılaştırma bilimi, tefsir, Kur'an-ı Kerim'in açıklamaları, ayetlerin yorumları, icma, mezhep imamlarının mezhep hükümleri arkadaşlar. Karahanlı eserlerimize baktık. Arap Ata Türbesi, Ayşe Bibi Türbesi, Talhatan Baba ve Hazara Camii arkadaşlar. Karahanlılardan günümüze ulaşan kıymetli eserler. Gazneliler Leşkeri Ba- Bazar Camii. Leşker neydi arkadaşlar? Asker demekti değil mi? Bakın bu kavramları unutmayalım. Leşker yani leş, leşten geliyor. Leş çıkaran. Zafer Kulesi, Ribat-ı Mahi, üçüncü Mesut Minaresi arkadaşlar. Önemli e, Gazneli eserleri. Büyük Selçuklu'nun eseri yok dedik. Sadece Diyarbakır Ulu Camii'nin onarımı ve ekleme noktasında bir e, Anadolu'da faaliyeti var. Genelde Rey, İsfahan, Nişabur, Tahran gibi İran şehirlerinde rastlarsınız. Selçuklu'dan günümüze kalanlar Türkiye Selçuklu'dur ve çift minare geleneği vardır arkadaşlar. Evet, sanata baktık. Arapçayı güzel yazma sanatına hat, bunu icra eden kişiye hattat denir dedik. İlk Türk hattatı Amasyalı Yakut. Minyatür perspektife uyulmaz, statüye göre boyutlandırılır. Bu işi yapana nakkaş denir. Tezhip altınlamak, yaldızlamak demektir. Genelde Kur'an-ı Kerim'in süslenmesi için kullanılır. Uğraşana müzehhip adı veriliyor. Telkari, gümüş işleme sanatı ki bizim özellikle Doğu Anadolu bölgesinde bu gümüş bakır işlemeciliği çok yaygındır. Çok güzel de e, bir takım işleme eserlerini Doğu Anadolu'da hala bu yaşıyor. Güzel bir e, durum arkadaşlar. Malakari duvar süsleme sanatı dedik. Vitray cam süsleme sanatı. Ebru bulutlandırma demektir. Su ile yapılan bir resim sanatıdır. Diğerleri çadırcılık efendim, kilim, dokumacılık, oymacılık, kakmacılık, halıcılık, çinicilik ve ahşap işçiliği arkadaşlar Türklerin sanat dalları arasında gösteriliyor. Şimdi Y K S grubu. Burası senin için arkadaşlar çok önemli. Y K S grubu buraya çok önemli. Yine Y K S için bura önemli. K P S S için önemli dememe gerek yok. Eğitimde özellikle K P S S grubu, K P S S'ciler arkadaşlar Y K S'ye ek buradaki ilkleri bilmeniz sizin için faydalı. Evet, akli bilimler, nakli bilimler. Yine Y K S'de bilmesi lazım. K P S S'nin biraz daha dikkat etmesi lazım. Yine arkadaşlar bunu her iki grubunda bilmesi gerekiyor. Şu zaten basit arkadaşlar. Yine bu taraf Y K S de bilecek ama K P S S daha dikkatli olması lazım.
Yine bu taraf arkadaşlar Y K S'de K P S S'de ortak arkadaşlar iki grubunda sınavlarında bol bol çıkan yerler. Kültür medeniyete özellikle arkadaşlar K P S S grubu biraz daha dikkat etmeli. Y K S'de çıkmayan detaylar sizde biraz daha çıkıyor. Gerçi ben hepsini veriyorum. Hani bu videoları izleyen arkadaşlar T Y T'ye de hazırlanabilir, A Y T'ye de hazırlanabilir, K P S S'ye de hazırlanabilir. E, hepsi için geçerli. Ha şöyle bir şeydir. Buradan Y K S'de A Y T bölümünde bir soru iki soru çıkar. Buradan arkadaşlar K P S S'de üç soru dört soru çıkar. Atıyorum. Onun için ben hepsini veriyorum. Herkes kendi alanındaki bölümüne göre K P S S'ye girecekse, Y K S'ye girecekse ona göre dinlesin arkadaşlar, izlesin diyelim. Evet, e, bu dersimizi de burada sona erdirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.